Hepiniz Gel Bizden Ye kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte malzeme olarak çok çok az malzeme kullandığım ama böyle görüntü itibariyle böyle çok zor görünen ama aslında yapımı çok çok basit olan bir kek tarifiyle geldim. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. İyi seyirler. İlk önce 3 adet yumurtamı çırpma kabımın içerisine alıyorum. Daha sonrasında 1 su bardağı şekerimi de içerisine ilave ediyorum. Ve böyle yaklaşık bir 3-4 dakika kadar mikserle böyle köpüğümsü bir kıvama gelene kadar karıştırıyorum. Elde etmek istediğim kıvam tamamıyla bu. Ardından 1 su bardağı sütümü içerisine ilave ediyorum. 1 su bardağı sıvı yağımı içerisine ilave ediyorum. Böyle hafifçe karıştırıyorum. Daha sonrasında 1 paket vanilyamı ve 1 paket kabartma tozunu da içerisine ilave edip böyle tüm her şeyin böyle homojen bir şekilde karışmasını istiyorum. Karıştırdıktan sonra zaten unumu ekleyeceğim. Ardından 1,5 su bardağı unumu ekleyip yine karıştırıyorum. Bir yandan fırınımı 180 derecede ayarladım. Bir 5 dakikadır o şekilde bekliyor. Daha sonrasında 2 yemek kaşığı kakaomu hazırlamış olduğum kek karışımının içerisine döküyorum. Bunu da karıştırdıktan sonra böyle bir 10 dakika kadar kekimi dışarıda bekleteceğim. Daha sonrasında fırınıma göndereceğim. Tüm malzemelerimi ekledikten sonra artık kekimin son aşamasındayım şu an. Kekte istediğim kıvam arkadaşlar tamamıyla bu. Bir yandan da arkadaşlar kek kalıbımı yağlıyorum. Böyle çok sürmüyorum yağı. Çünkü çok sürünce böyle kekin dışı da böyle çok yağlıymış gibi duruyor. Böyle olabildiğince az sürün. Ama hani böyle çok çok az da sürmeyin. Onun dengesini siz ayarlayın. Ben bu sefer sıvı yağ kullandım. Siz normal margarinle de sürebilirsiniz. Fark etmez. Ardından kek kalıbıma zaten kekimi döktüm, görüyorsunuz. Böyle birkaç kere masaya vuracağım havasını alması için. Bir 10-15 dakika dışarıda beklettikten sonra daha önceden ısıtmış olduğum 180 derecelik fırınıma kekimi gönderiyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi kekim fırınımda pişerken ben de bir yandan muhallebimi hazırlamaya geçiyorum. Ocağımın altını hiçbir şekilde yakmıyorum. Tenceremi ocağımın üzerine alıyorum. Ardından 1 litre sütümü içerisine ilave ediyorum. Daha sonrasında 4 yemek kaşığı unu sütün içerisine ekliyorum. Ve onu da ekledikten sonra 4 yemek kaşığı nişastamı yine içerisine ekliyorum. Ardından 2 adet yumurta sarısını içerisine ekliyorum ve çırpma telimle birlikte tüm malzemeler birbiriyle karışıncaya kadar karıştırıyorum. Tüm malzemeleri karıştırdıktan sonra ocağımın altını yakıyorum ama çok yükseğe almıyorum. Muhallebimiz böyle hafif hafif kabarmaya başladığı anda bu onun olduğunun göstergesi. O zaman altını kapatın. Bir paket şeker vanilin, 1 yemek kaşığı margarin ya da tereyağı fark etmez ekleyip altı kapalı iken karıştırın ve muhallebimiz hazır olmuş demektir. Ardından böyle kek kalıbımdan çıkartmış olduğum kekimin üzerine böyle daha da içinin yumuşaması için bir su bardağına yakın sütümü kekimin üzerine döküyorum. Kekimin kenarlarına dökmüyorum fark ettiyseniz. Çünkü kenarlarına dökersem çok böyle yumuşayıp parçalanmasını istemiyorum. Bu yüzden sadece orta kısımlarına döktüm. Ardından hazırlamış olduğum muhallebimden kekimin üzerine böyle bir 3-4 yemek kaşığı kadar döküyorum. Farkındaysanız kekim tamamıyla soğuk ama muhallebim sıcak. Siz de böyle yapmaya dikkat edin. İkisi de soğuk olmasın. Muhallebimi döktükten sonra spatula yardımıyla güzelce her yere eşit şekilde muhallebimi kekimin üzerine yayıyorum. Kekimin üzerine yapacağım şeklini ayarlamak için ilk önce bir paket çikolatamı benmari usulü eritiyorum. Ardından eritmiş olduğum çikolatamın içerisine bir yemek kaşığı kadar muhallebimi ekliyorum ve ikisini güzelce birbirine karıştırıyorum. Daha sonrasında bu hazırlamış olduğum karışımı sıkma torbamın içerisine alıyorum.
Şimdi sıra geldi en zevkli kısım olan şekil verme kısmına. Sıkma torbamın içerisine hazırlamış olduğum karışımı doldurdum. Daha sonrasında kekimin ortasından başlayarak yuvarlak yuvarlak şekiller çiziyorum. Bu yuvarlaklarım gittikçe büyüyor. Kekimin sonuna kadar bu şekli yapmaya devam ediyorum. Yuvarlak şekli verme işlemi bittikten sonra bir çubuk yardımıyla ters ve düz olacak şekilde şekiller çiziyorum. Her verdiğim şekilden sonra çubuğumun ucunu peçeteyle siliyorum ki diğer vereceğim şekilleri kötü etkilemesin diye. Siz de bu şekilde yapın mutlaka. Ardından kekimin ortasına ben badem koydum. Siz isterseniz ceviz, ister fındık, isterseniz hiçbir şey de koymayabilirsiniz. Bu kısım yani size ait, keyfinizce nasıl istiyorsanız o şekilde şekil verebilirsiniz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Gerçekten tadımı da yaptım. Enfes olmuştu, yani mükemmel olmuştu. Mutlaka deneyin, pişman olmayacaksınız. Bu arada kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum.